Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, okuma yazma çalışmalarımızda bugün sizlerle S sesini öğreneceğiz. Önceki derslerimizde E, L, A, K, I, M, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I ve D seslerini okuyup yazarak bu seslerle hece, kelime ve cümleler oluşturmuştuk. Şimdi ise S sesini hissetme, söyleme, yazma ve okuma çalışmaları yapacağız. Diğer seslerimizde olduğu gibi sizlere içinde bolca S sesi geçen bir hikaye anlatayım. Sinan ile Sema sabahın erken saatlerinde spor olsun diye yürüyüş yapmayı çok severlermiş. Yine bir sonbahar sabahı erken saatte spor yapmak için sarı sarı yaprakların döküldüğü yollarda yürüyüşe çıkmışlar. Parkın ağaçlarından dökülen yaprakları süpürgesiyle süpürüp bir araya toplayıp sepete dolduran Suat Bey ile karşılaşıp sohbet etmişler. Yanlarında getirdikleri süt şişesindeki sütü sokakta kalan kedilerin kaplarına doldurup bırakmayı da ihmal etmemişler. Caddede düzenli bir sırayla giden askerleri görünce onları da selamlamışlar. Hava soğuk olduğu ve biraz da yoruldukları için içerisinde çıtır çıtır odunların yandığı sobası bulunan salepçiye oturup dinlenmek istemişler. Salepçinin eski masa ve sandalyelerden oluşan hoş ortamı her zaman onlara huzur ver, verirmiş. Sobanın üzerinde pişen kestanelerden yiyip sıcacık saleplerini de içtikten sonra Sinan ile Sema sonbaharın bütün güzelliklerinin sergilendiği sararmış yapraklı ağaçların arasından yürüyüşlerini tamamlayıp evlerine dönerlermiş. Hikayemizde ne kadar çok sesi geçen kelime var fark ettiniz değil mi? O zaman sizler de bana eşlik edin, bu kelimeleri birlikte tekrar edelim. Sinan, Sema, sabah, saat, Spor, sonbahar, sarı, süpürge, sepet, suat, sohbet, süt, sokak, asker, soğuk, soba, salep, salepçi, masa, sandalye, eski, kestane ve sıcak. Şimdi de bütün varlıklarda s sesi var mı? Bir de ona bakalım. Evet. İlk görselimiz sinek. Evet, sinekte s sesimiz var. Biber. Biber. Hayır, biberde s sesimiz yok. Mısır. Mısır. Evet, mısırda s sesimiz var. Fare. Farede s sesimiz yok. Masa. Masa. Evet, masada s sesimiz var. Şapka. Şapka. Hayır, şapkada s sesimiz yok. Domates. Domates. Evet, domateste s sesimiz var. Dolap. Dolapta s sesimiz yok. Ve maske. Maskede s sesimiz var. Sesini hissettik. Söylendiğinde fark ettik. Sıra geldi nasıl yazıldığını öğrenmeye. İlk önce büyük S harfinin yazılışına bakalım. Ben yazarken siz de parmağınızla takip etmeyi unutmayın. Büyük S harfini yazarken kafasını yapıp boynunu aşağıya doğru indiriyoruz ve ayaklarını arkaya çeviriyoruz. Tekrar yazalım mı? Kafasını yapıyoruz, boynunu aşağıya doğru indiriyoruz ve ayaklarını arkaya doğru kıvırıyoruz. Evet, S harfini yapalım tekrardan sıralı bir şekilde. Kafasını yapıyoruz, boynunu aşağı doğru indirip ayaklarını arkaya çeviriyoruz. Evet. S, S, evet, S, S harfinin sıralı bir şekilde yazılışını da yapıyoruz. S, kafasını yapıyoruz. Boynunu aşağıya doğru indiriyoruz ve ayaklarını arkaya çeviriyoruz. Evet.
Şimdi ise küçük S harfinin yazılışını yazmaya geldi sıra. Evet, küçük S harfini yazarken yine aynı büyük S harfinde olduğu gibi fakat orta satıra yazıyoruz. Kafasını yuvarlıyoruz ve boynunu çiziyoruz. Ayaklarını arka tarafa çeviriyoruz. Tekrar yazalım. Kafasını çiziyoruz, boynunu aşağı doğru indiriyoruz ve ayaklarını arka tarafa çeviriyoruz. Evet, orta satıra yazalım şimdi küçük S harfimizi. Evet. Evet. S harfimizi sıralı bir şekilde yazıyoruz. Kafası, boynu ve ayakları arkada. Kafası, boynu ve ayakları arkada. S harfini yazdıktan sonra sıra geldi S harfiyle oluşan heceleri yazmaya. İlk olarak A harfiyle bugün öğrendiğimiz S harfini birleştirelim. A, S, A, S ve as sözcüğüne ulaşalım. As. Yine E harfiyle S harfini birleştirelim. S, S, S sözcüğüne ulaşalım. S. I harfiyle S harfini birleştirelim. I, S, I, S, I sözcüğüne ulaşalım. I hecesine ulaşalım. Evet, İ harfiyle S harfini birleştirelim. İs, is sözcüğüne ulaşalım. O harfiyle S harfini birleştirelim. Os, os hecesine ulaşalım. Ö harfiyle S harfini birleştirelim. Ös, ös hecesine ulaşalım. U harfiyle S harfini birleştirelim. Us, us sözcüğüne ulaşalım. Ü harfiyle S harfini birleştirelim. Üs, üs hecesine ulaşalım. Üs. Okurken de yazıyoruz bakın. Şimdi ise S harfini başa alıp A harfinin yanına getirelim. Sa, sa hecesine ulaşalım. S harfini başa alıp E harfini getirelim. S, S hecesine ulaşalım. S harfiyle I harfini birleştirelim ve S, S hecesine ulaşalım. S harfiyle İ harfini birleştirelim. Si, Si hecesine ulaşalım. S harfiyle O harfini birleştirip So hecesine ulaşalım. S harfiyle Ö harfini birleştirip Sö, Sö hecesini oluşturalım. S harfiyle U harfini birleştirip su, su sözcüğünü oluşturalım. Su. S harfiyle Ü harfini birleştirip sü, sü hecesini oluşturalım. Evet, oluşturduğumuz heceleri sıralı bir şekilde okuyalım. As, es, ıs, is, os, ös, us, üs, sa, se, sı, si, so, sö, su ve sü hecelerini de oluşturduk. Evet, devam edelim. S hecesinin yanına S harfini getirelim ve ses, ses sözcüğünü oluşturalım. Evet, ses. Si hecesinin yanına S harfini getirelim ve sis sözcüğünü oluşturalım. Yine so hecesinin yanına S harfi getirelim. Sos sözcüğünü oluşturalım. Sos. Yine I harfini başa alıp S hecesini sona koyalım. I, S, I, S sözcüğünü oluşturalım. Devam edelim. Yine burada S hecesinin yanına L harfi getirelim. Sel, sel sözcüğünü oluşturalım. Yine sü hecesinin yanına S harfi getirelim. Süs, süs sözcüğünü oluşturalım. Sü hecesinin yanına T harfi getirelim. Süt, süt. Evet, süt sözcüğünü oluşturalım. Bakıyoruz burada sağ'ın yanına, sağ hecesinin yanına at hecesini getirelim. Okuyalım. Saat, saat. Evet. Okurken zaten ağzımızdan çıkıyor saat.
sözcüğünü oluşturalım. Yine S hecesinin yanına ma hecesi getirelim. Sema. Evet, isim olan Sema'yı yazıyoruz. Bakın, Sema ismine ulaşıyoruz. As hecesinin yanına ker hecesini getiriyoruz. Asker. Evet, asker sözcüğüne ulaşıyoruz. Devam edelim. Burada as hecesinin yanına bu sefer de l, l hecesini getirelim. Aslı. Evet, isim olan Aslı sözcüğüne ulaşıyoruz. Aslı ismine ulaşıyoruz. Si hecesinin yanına nek hecesi getirelim. Sinek. Evet, sinek yazmayı da öğrendik. Bakın, si, nek. Şimdi ise S hecesinin yanına da hecesini getirelim. Seda. Evet, Seda ismini de yazmayı öğrendik. Seda. Evet. S, da. Şimdi ise san hecesinin yanına dal hecesini getirelim ve bir hece daha ekleyelim. Y hecesi. Okuyalım bakalım. Hepsini birleştirelim. San, dal, ye, sandalye yazmayı da sandalye öğrenmiş olduk. Evet. Devam edelim. Şimdi ise as hecesinin yanına k hecesi getirelim. K hecesi getirelim. As, k. Askı sözcüğüne ulaşalım. Buradan yazalım. As, k. As, k. Bir tane daha yazalım. As, k. Yine su hecesinin yanına na hecesi getirelim. Suna. Evet, suna ismine ulaşalım. Yine su hecesinin yanına lu hecesi getirelim. Sulu. Sulu sözcüğüne ulaşalım. Yine askı ve burada oluşturduğumuz suna ismini cümlede kullanalım. Suna, o, askı, kırık. Suna, o, askı, kırık cümlesine yazalım. Suna, o, askı, Kırık. Nokta. Yine S hecesinin yanına ki hecesini getirelim, birleştirelim. Eski, eski sözcüğünü oluşturalım. S, ki, S, ki, S, ki. Devam edelim. Yan tarafta sağ hecesinin yanına y hecesini getirelim. Sa, y, sayı sözcüğünü oluşturalım. Sa, y. Yine sağ hecesinin yanına r hecesini getirelim. Sa, r yazalım. Sa, r, sarı, sayı ve sarı sözcüklerini de oluşturmuş olduk. Burada şimdi e, at, eski sözcüğünü cümlede kullanalım. Sinem o atkı eski. Yazalım mı? Sinem o atkı eski. Nokta. Yine ıs hecesine lak hecesini getirelim ve birleştirelim. Islak. Evet, ıslak sözcüğünü oluşturalım. Islak, ıslak. Bir tane daha yazalım. Siz diğerlerini tamamlarsınız. Burada so hecesinin yanına da hecesini getiriyoruz ve soda, soda sözcüğüne ulaşıyoruz. Yazalım. So, da. Bir tane daha yazalım. So, da. Evet, ıslak sözcüğünü şurada bir cümlemiz var, kullandık. Okuyalım. Sadık ıslak mendil kullan. Sadık ıslak mendil kullan cümlesine yazalım. Sadık ıslak mendil kullan. Nokta. Evet, şimdi de öğrendiğimiz S harfiyle ilgili oluşturduğumuz metinleri okumaya geldi sıra. Evet, Ela metnimize başlayalım.
Ela sarı mont alsa, Ela sarı toka taksa, montuna sıkı sıkı sarılsa, koluna da saat taksa, okulda soru sorsa, sorularına yanıt alsa. Yine mini bir metnimiz var. Simit. Susamları al, simite koy. Samet Suna sana susamlı simit alsın. Altında ise Mısır adlı metnimiz. Evet, mısır. Mısırı al, sıyır. Tanelerini tane tane ayır. Sonra kaynat. Aslı sulu mısır ye. Evet. Öğrendiğimiz S harfiyle oluşturduğumuz etkinlikleri yapalım şimdi hep birlikte. Bakın burada tren vagonları var. Vagonlarda karışık verilmiş e, sözcüklerimiz var. Bu sözcüklerle ne yapıyoruz? Birer cümle kurup altına yazıyoruz. Evet, sarı, al, Serkan, makas. Cümlemizi hemen kuralım. Serkan yazalım. Serkan sarı makas al yazıyoruz. Serkan sarı makas al nokta. Devam ediyorum. Yeşil trenimizin vagonlarına bakıyorum. Evet. Kimin süslü Selma Tarak? Evet. Selma süslü tarak kimin? Evet. Yazalım. Selma süslü tarak kimin? Evet. Selma süslü tarak kimin? Evet, devam ediyorum. Aslı'ya sakın Selim küsme. Mavi trendeki vagonlara bakıyoruz. Evet. Aslı'ya sakın Selim küsme. Hemen toparlayalım. Selim, Aslı'ya sakın küsme yazalım mı? Selim, Aslı'ya sakın Küsme. Evet. Devam ediyorum. Cümlelerimizi tamamladık. Şimdi buradaki etkinliğimizde ise soru cümleleri var. Bizden cevaplarını istemiş. Bakalım. Sorularımızı okuyalım. Serkan, Aslı süslü mü? Evet, bakıyoruz. Aslı gayet süslü. Evet. Hemen ne yazıyoruz? Cevap olarak süslü. Evet. Yine buradaki sorumuza bakıyoruz. Soner, makas ne renk? Evet, makasın rengi ne renk? Öğrendiğimiz harfler var. Evet. Mor. Hemen morumuzu da yazıyoruz. Evet, makas mor renkli değil mi çocuklar? Yandaki etkinliğimiz ise evet, verilen görsellerin isimlerini ipucu verilen harflerden yararlanarak yerleştirelim. Kutulara yerleştirelim etkinliği. Evet, yerleştirelim. Bakalım burada S verilmiş, M harfi verilmiş ve T harfi verilmiş. Ne olabilir buradaki görselimiz? Evet, simit. Simit. Yine yukarıdan aşağıya bakıyoruz. Uzun bir sözcüğümüz var. S harfiyle başlayanlardan saksı olamaz. O zaman nedir bu? Bakın D ve Y harflerimiz var. San, dal, ye. Evet. Evet, yan olan, soldan sağa olan kutularımıza bakıyoruz. Yatık olan. Evet. Ne olabilir? K harfiyle bittiğine göre san, evet, buradaki sandık. Sandık görselimizde yazdık. Devam ediyorum. İşaret koyalım. Simiti yazdık. Sandığı yazdık. Sandalyeyi yazdık. Yukarıdan aşağıya bakıyorum. Başı S harfiyle başlayacak. K var o zaman. Evet. Sak, sı görselimizin ismini de yazdık. Son olarak zaten en son kalan mısır görselimizi yazalım. Mısır görselimizi de yazdıktan sonra dersimizi tamamlayalım. Evet, değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.